Merhaba sevgili arkadaşlar. Türkçe Edebiyat Hastanesi'ne hoş geldiniz. Yazım yanlışlıkları ile ilgili konu anlatımı tamamladım. Şimdi örnek soru çözümleri var sırada. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yazım yanlışı yoktur diye sormuşum. Herkes keyfine bakıyor. Hiç kimse yerde yatanla ilgilenmiyor. Şimdi hiç kimse ayrı yazılır arkadaşlar. Bunun bir sebebi yok. Yani niye ayrı yazılır diye sorarsanız şundan dolayı böyle, bundan dolayı şöyle diyemeyeceğim. Hazreti Türk Dil Kurumu böyle buyurduğu için diyelim. Her biri sevdiğim insanlar diyordu cümlesinde her biri yine hiç kimse örneğinde olduğu gibi ayrı yazılır. Benim de hatalarım oldu derken buradaki D bağlacını ayrıca okuyabiliyorum, vurgulayabiliyorum ve bunun tabii ki bu sebeple ayrı yazılması gerekir. Zaten videomda da bunu yöntem olarak anlatmıştım. D ve ki bağlaçlarını. Alacağım haberi öyle büyük bir merakla bekliyorum ki görsen inanamazsın derken buradaki ki sözcüğünü, bağlacını şuradaki D bağlacında olduğu gibi ayrıca vurgulayabiliyorum. Şöyle ki alacağım haberi öyle büyük bir merakla bekliyorum ki görsen inanamazsın. Bakın bunu ayırıp okuyabiliyorum. Demek ki bunun ayrı yazılması gerekiyor. Şu ana kadar hepsine yazım yanlışlığı var ama Edirne'de herhangi bir yazım yanlışlığı yok. Yine de bir okuyalım. Senin de, bakın D vurgulanabiliyor ve ayrı yazıldı. Saçlarına karlar yağacak. Senin de gözüne yaşlar dolacak. Yine D'yi vurgulayabildim. 2. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yazım yanlışlığı yapılmıştır? Şimdi ben hiç uzun uzun okumak yerine A seçeneğinde inisiyatif böyle yazılır arkadaşlar. İnisiyatif değil. Arada bir i var. İnisiyatif. Yapılmıştır diye sormuştu. Bolda yapılmış. Çünkü git gide ayrı yazılır. Git gide şekline bakın ayrı yazılır. C'de kafa karıştıran bir şey var mı? Ayaküstü ayrı yazılır. D'de bakıyorum hemfikir, evet doğru, bitişik yazılır. E'de 15 Temmuz'un T'si büyük yazılır çünkü yanında sayı var.
3. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yazım yanlışlığı yapılmıştır? Bakıyorum hangisinde yapılmış. Hatırlar mısın derken mımi her zaman ayrı yazılır. Bolu'da gözü pek, gözü pek sağlam karakter. Bu ara karakter böyle yazılır. Karakter değil, karakter. Gözü pek de ayrı yazılır. Bakıyorum C'de nerede hata var? Yanıt çünkü Ceyhan. Bilinç altında çocukluğumdan kalma birçok anı var derken bilinçaltı bitişik yazılır sevgili arkadaşlar. O yüzden yanıt Ceyhan. Denizli'de gül ki sevgilim gül ki tekrar gözlerin solmasın aşk çiçeğim derken ki'ler tabii ki bağlaç olduğu için ayrı yazılır. Doğru yazılmış yani. Sen gide dur derken burada problem çocuk bu ve bunun bitişik yazıldığını da bu ara öğrenmiş oldunuz. Son soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde ikilemelerin yazımında bir yanlışlık yapılmıştır? Bakıyorum gitgide, ben bunu video anlatımında söylemiştim bu sözcükleri tek tek. Bitişik yazılır. Tüm yaşananlardan sonra her şey her zaman ayrı yazılır. Örtbas, bakın bu bitişik yazılır. Annemle öteberi, öteberi bu bir ikileme. Tabii ki ayrı yazılır. Ama Denizli'de tüm hayatı alt üst olmuştu zavallının derken alt üst ayrı yazılır sevgili arkadaşlar. Edirne'de suspus bitişik yazılır. Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.